Kemal'in benim evimde kaldığı yetti artık. Ne bu ya? Hayrat mıyız biz kardeşim? Gitsin kendi evini bulsun artık. Aç şu kapıyı.
Aa aşkım, birisi kapıyı açıyor. Dur ben hemen bakıp geliyorum. Allah Allah, kim geldi acaba? He kardeşim, hoş geldin, buyur içeri geç kardeşim. <laughs>
Yok abi, ben aslında şey demeye gelmiştim sana ya.
Dur dur kardeşim, bir torununu sev ya, yeğenini sev. Allah Allah. Ne diyeceksen sonra dersin. Hem sana bir çay koyayım ben, çay iç.
Yok abi bak acelem var, Allah Allah. Gideceğim şimdi hemen. Sana acilen bir şey söylemem lazım.
Allah Allah kardeşim dur ya, şimdi sen bize çok büyük iyilikler yaptın. O yüzden ben seni hemen içeri alıp çay ısmarlamak istiyorum. Sen olmasan ne yapardık biz yani, sokakta kalırdık.
Heh abi ben de onu diyecektim. Artık sokakta kalıyorsunuz. Evimden çıkın.
<laughs> Ulan, ulan Kerem, ne kadar komik adamsın ya, şakacı seni.
Ne şakacısı ya, Allah Allah, defolun gidin evimden. Ben burayı kiraya vereceğim, para kazanacağım. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi defol git evimden. Seninle mi uğraşıp duracağım ben ya?
Abi ne diyorsun sen? Bizim yeni bir bebeğimiz oldu. O bebek ne yapar şimdi sokaklarda? Lütfen yapma böyle bir şey. Allah Allah, ne dediğinin farkında mısın sen?
Vallahi orası beni ilgilendirmiyor Kemal'cem. Git kendi evini bul, kendi evinde kal. Allah Allah. Kira ödemiyorsun, bir şey yapmıyorsun. Ne yapayım ben senin gibi adamı?
Abi vallahi çok az param var, biliyorsun hapisten çıktım. İşte bulamadım. Ne olursun bari iş ayarla bana. Yani ne yaparız abi biz sokaklarda? Yalvarırım yapma.
Vallahi ne yaparsınız orası beni ilgilendirmez Kemal. Ben burayı kiraya vereceğim, para kazanacağım. Hatta belki satarım evi yani.
Vay be, iyi tamam abi, öyle olsun. Ben şimdi küçücük çocuğumla, karımla sokaklarda da yaşarım. Tamam, sen kiraya ver evi. Ulan be, ben de seni iyi bir abi zannederdim. Meğersem hainmişsin sen be.
Ya hadi hadi Kemal, boş yapma. Çıkart, çıkın evden, boşaltın evi.
Ne yani, hemen mi çıkalım?
Evet evet, seri olarak boşaltın evi. Hadi çabuk olun.
Hadi canım yürüyün, boşaltıyoruz evi. Abim kovdu bizi. Abim artık burada kalamazsınız, kira ödemiyorsunuz dedi. Sokağa attı bizi.
İnanmıyorum Kerem. Sen ne zaman bu kadar kötü bir insan oldun? Yeni bir bebeğimiz vardı. Çok mutluyduk. Sense bizi sokağa atıyorsun bebeğimizle. Anneciğim nereye gidiyoruz şimdi? Merak etme kızım. Daha güzel bir yere gidiyoruz. Hiç merak etme sen.
Ne var kızım, Allah Allah, kiranızı ödeseydiniz evinizde otursaydınız. Ben mi dedim size kira ödemeden beleşe oturun diye? Ben de Kemal gider kendine bir iş bulur, sonra da evi bana geri bırakır diye bekliyorum. Adam çalışmıyor ki.
Kardeşim hapisten çıktım. Kimse bana iş vermiyor. Ne yapayım yani? Ne yapayım? Adam mı vurayım? Hırkızlık mı yapayım?
Bu saatten sonra ne yaparsan yap, umurumda bile değil.
Peki çocuğumuzu da mı düşünmüyorsun? Karnını nasıl doyuracağız biz çocuğumuzu?
Nasıl doyurursanız doyurun, umurumda bile değil. İsterseniz aç kalın. Hadi ben gidiyorum. Size de yeni hayatınızda iyi eğlenceler diliyorum.
Kemal ne yapacağız biz şimdi? Sokakta yaşayamayız. Bizim bir bebeğimiz var.
Evet aşkım, haklısın ama merak etme. Ben size kalacak bir yer bulacağım şimdi. Merak etmeyin, sizi asla sokakta bırakmam. İşte aşkım, yeni evimiz burası. Artık burada kalacağız.
Ay inanmıyorum ya. Burada mı kalacağız artık? Neyse, en azından hala bir aileyiz ve evimiz var. Ay anneciğim, burası ne böyle? İğrençmiş. Iy. Acaba hangi fakirler yaşıyor burada? <laughs> Biz fakirler yaşıyoruz kızım. Maalesef biz.
Hadi ailem, yapacak bir şey yok. Girin içeri. Artık burada yaşayacağız. Bir süre idare edin. Ben de bir iş bulup sizi toparlayacağım yani.
Anneciğim, bu yataklarda kim yatıyor? İnekler mi? <laughs> Kızım niye öyle diyorsun? Biz yatacağız artık bu yatakta.
Kızımız haklı ya. Bu yataklar ne böyle? Samandan yapılmış resmen. Ailemi nasıl bu hallere düşürdüm ben? Onları buradan kurtarmam lazım. Böyle olmaz yani. Onları kurtarmak için kendime iş bulmalıyım. Gidip iş arasam iyi olacak. Canım ailem, siz biraz dayanın. Ben gidip kendime bir iş bulacağım. Merak etmeyin, hemen gelirim.
Umarım iş bulursun Kemal ya. Umarım. Eğer bulamazsa ne yaparız bilmiyorum yani. Taş mı kemiririz, toprak mı yeriz bilmiyorum.
Oh be, dünya varmış valla. Zengin olmak ne güzelmiş ya. Babamdan miras kalan her şeyi yedik vallahi ya. <laughs> Abime de hiçbir şey vermedim. İyi kandırdım adamı. Mis gibi kalan bütün mirasları ben yedim. Çok iyi oldu. Eğer abimle paylaşsaydım bu kadar zengin olamazdım. Evden de kovdum onu. Oh, ev de bana kaldı. Aslında ev onundu. <laughs> Ama ben onu kovdum. Harbi ne zeki adamım ben ya. Ne zeki adamım maşallah bana be. Şimdi de lüks villamda mis gibi yaşıyorum işte.
Defol git kardeşim, biz suçları işe almayız.
Of ya of, bunlar da aynısını söylüyor işte. Suçları işe almayız diyorlar. Bana suçlu diyorlar. Kerem için düştüğüm durumlara bak. O da beni evden atıyor işte. Hiç beni sevmiyor. Ben onun için hapse girdim. O ise beni kovdu evden. He, o da ne ya? O Kerem değil mi? Harbiden Kerem ama nasıl olur bu? Kerem'in böyle bir villa alıp böyle giyinip böyle zengin olması imkansız. Nasıl olabilir bu ya? Nasıl olabilir? Bu işte bir iş var. Ulan Kerem, neler çeviriyorsun kim bilir. Umarım bir suç işlememişsindir. Hey Kerem, ne yaptığını sanıyorsun sen burada?
Hayır olamaz, yakalandım galiba. Eyvah.
Ne, yakalandın mı? Ne işler karıştırıyor bu ya? Aynen öyle Kerem, yakalandın.
Arkadaşlar, Kerem bana çok büyük kötülükler yapıyor. Kanala abone olup video like atarak benim de zengin olmamı sağlayabilir misiniz ya? Ne olursunuz, desteğinize çok ihtiyacım var.
Niye yaptın bunu? <laughs> Umarım hiçbir şey bilmediğimi anlamaz. Ondan sonra da her şeyi anlatır bana.
Abi dur, açıklayabilirim. Çok özür dilerim. Böyle yapmak istememiştim.
Hadi oradan hadi, nasıl yapmak istemiştin? Basbayağı öyle yaptın işte.
Abi çok özür dilerim ya, çok pişmanım.
Neye pişmansın oğlum? Söylesene, söyle hadi söyle.
Abi gerçekten çok pardon ya, çok özür dilerim. Bak her şeyi telafi edebilirim.
Ulan ne diyor bu, Allah Allah? Ne yaptı acaba? Hiçbir şey anlamıyorum. Yahu söylesene Kerem, söyle. Yüzüme söyle benim, yaptım de.
Evet abi, yaptım bir hata işte, affet beni.
Lan şimdi ağzını burnunu kıracağım, ne yaptığını söylesene lan, Allah Allah.
E abi ben bize kalan mirasların hepsini yedim işte. Allah Allah, haberin yok mu?
Yok valla, sen sazan gibi söylemeseydin hiç haberim olmayacaktı. Ulan Kerem, ulan Kerem. Hem beni hapse attırdın hem de miraslarımıza mı kondun he? Benim hakkım olan paralara da mı kondun? Ben karımla çocuğumla sokaklarda kaldım senin yüzünden. Ayrıca senin yüzünden iş de bulamıyorum. Çünkü senin için hapse bile girdim ben. Sense benim hakkım olan paraya konup ona harcıyorsun. Ulan sen nasıl bir adamsın be?
Ya abi gerçekten çok özür dilerim ya. Ne olursun affet beni ya. İstersen sana da bir kız birazcık para verebilirim yani. Yanımda ne kadar var bakayım.
Ulan sen beni dilenci mi sandın he? Göstereceğim ama ben sana göstereceğim. Bu yaptıklarını babam öğrendiğinde bakalım nasıl bir tepki verecek.
Ne olursun babama söyleme abi. Ne olur çok kızar bana.
Göreceksin sen, göreceksin. Babama şikayet edeceğim seni.
Hayır ya, olamaz. İşte şimdi ayvayı yedik. Babam ağzımı burnumu kıracak.
Vay eşek sıpası, çıksın bakayım dışarı, konuşalım bir onunla.
Oo babacım hoş geldiniz. Ne oldu hayırdır? Hangi rüzgar attı seni buraya?
Ulan eşek sıpası, sen abinin paralarını mı çaldın?
Evet baba, çaldı. Baksana şu arabalara eve.
Ne arabası ne evi ya babacım, ben öyle şey yapar mıyım hiç? Hayatta yapmam yani. Ben çok minimal yaşayan bir insanım. Öyle paralarımla falan da hava atmam kesinlikle.
He he, görüyoruz. Arkandaki kasada showroom yapmışsın resmen. Herkese gösteriyorsun paralarını.
Bu araba ne lan, kaç para bu araba? He, senin mi bu?
Yok babacım, bir arkadaşımın o. Benim değil kesinlikle yani. Ben öyle pahalı arabalar hayatta almam.
Allah Allah, o zaman şu yandaki motor ne? He, geçenlerde seni sürerken gördüm ben bunu.
O motorda kiraladım onu ya, benim değil, kiralık o.
O zaman arkadaki paralar ne? He?
Onlar da oyuncak ya. Evet evet, benim çocukların oyuncakları onlar.
O zaman kıyafetlerin de böyle, he? Elmas kaplama bir altın kolyen var. Altından yapılmış bir saatin, ondan sonra da Gucci kıyafetlerin var.
Gözlükleri de Ray-Ban.
Onların hepsi çakma ya. Evet, pazardan aldım ben bunları. Hepsi çakma. Orijinalini giyer miyim ben hiç babacığım?
Ulan eşek sıpası, ağzına arılar soksun senin. Hep de yalan söylüyorsun.
Sana ceza lan. Mirasımın hepsini senden geri alıyorum. Hepsini abine veriyorum. 5 kuruş yok sana.
Ama babacım, babacım ne olursun yapma bunu bana ne olur. Bak ben zenginliğe alıştım. Fakir olamam ben artık.
Bal gibi de olursun. Baba bu ne yaptı biliyor musun? Evimden kovdu beni. Meğersem o ev de benimmiş. Ben burayı kiraya vereceğim dedi. Beni bebeğimle, karımla sokağa attı baba.
Ulan sen nasıl bir hıyar oldun be? Deyus herif seni. Defol git lan buradan. Bundan sonra sen sokakta kalacaksın. Abin senin için neler neler yaptı. Sen ne yapmışsın? Hıyar.
Ama babacım ben çok üzgünüm. Ne olur affedin beni.
Af maf yok Kerem. Sen görgüsüzün tekisin.
Aynen öyle.
Ben burada artık çocuklarımla yaşayacağım. Bizi ailemle yalnız bırak.
Hayır ya, ne olacak o zaman? Benim ailem ne olacak? He?
Merak etme, ben senin gibi bir adam değilim. Ailene bakarım. Onları asla açıkta sokakta bırakmam.
Aferin Kemal'ime. Bak görüyorsun değil mi? Kemal'im yapmaz ama Kerem'im yapıyor.
Of ya, sokakta mı yaşayacağım ben şimdi? Ayvayı yedim ya. Ayvayı çok kötü yedim. Of.